Düşmende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır.
on iki Eylül'de cuma namazına gitmeyen, camilerin kapandığı Türkiye yok artık ve bu sizlerin sayesinde, bu tekbirleriniz sayesinde Allahu Ekber dediğiniz için, i'la-i kelimetullah için, Allah'ın kelamını yüceltmek için bütün yasaklara rağmen, bütün ateş açılmasına rağmen, bombardımanlar yapılmasına rağmen bir destan yazdığınız ve bu meydanları doldurdunuz. Allah sizlerden razı olsun. Kıyamete kadar ezan susmayacak. Kıyamete kadar bayrak inmeyecek. Kıyamete kadar bu vatana sahip çıkacağız ve bu vatan bölünmeyecek. İnşallah, inşallah bu ezanlarınız, bu tekbirleriniz tüm dünyaya yayılacak. Ve o arada şunu ifade edeyim. Bu ezanlarınız sayesinde, bu salalarınız, bu tekbirleriniz sayesinde ülkemizin geleceği, milletin umudu, ümmetin umudu olan Sayın Recep Tayyip Erdoğan liderimiz, Cumhurbaşkanımız inşallah, inşallah Cenab-ı Hak onlara kuvvet versin, ona kudret versin ve düşmanın korkulu rüyası olsun inşallah. Cumhurbaşkanımızdan talimat gelinceye kadar devam edecektir. Her gece bu meydanlarda olacağız. Bu milli irade sayesinde, bu gösterdiğiniz milli irade sayesinde inşallah Cenab-ı Hak düşmanlarımızı kahreyleyecek. Şimdi engelli kardeşlerimiz buraya gelmiş. Onlardan Allah razı olsun. Allah yer ve yardımcın olsun olsun. Bu nöbetimiz devam edecek ve hep birlikte Cumhurbaşkanımızdan
Allah, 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 Allah.
Bir grup atlı katlandım. Belki çare bulunur bir gün.
Uzatma sürgünüm benim. Ülkemdeki kuşlardan ne